Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bu sefer kendim uyguladığım bir yatırım yöntemini açıklayacağım. Diğer videolardan farkı şu ki bizzat kendim tecrübe ediyorum ve sizlerin de fikrini almak istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. 6 kişiden oluşan bir ekibimiz var ve her ayın 15'inde olmak şartıyla çeyrek altın günü uyguluyoruz. Birinci sıradan Ocak 15'inde çeyrek altın fiyatı karşılığına Türk lirası olarak aldım ve aynı gün bütün bütçemi Bitcoin yatırımı olarak tercih ettim. 15 Ocak'ta bir adet çeyrek altın fiyatı 3400 Türk lirasıydı ve ben toplamda 17.000 Türk lirası nakit almıştım. O günün kripto piyasası döviz kuru ile yuvarlak hesap 555 dolara dönüştürdüm. Hemen ardından 42.800 dolar fiyatından yaklaşık 0,0129 adet Bitcoin aldım. Size hemen şu anki bakiyemi aktarıyorum. 0,0129 adet Bitcoin yatırımım bana güncel olarak yaklaşık 915 dolar sağlıyor. Bu da bugünün fiyatı ile 30.332 Türk lirası yapar. Toplamda 17.000 liradan 30.332 liraya yükseliş bana %78,42 artış ile güzel bir kar sağladı. Eğer gün sırası bana geldiğinde aldığım çeyrek altınlar olduğu gibi saklanmış olsaydı şu anki değeri 21.260 Türk Lirası olacaktı. Yani 15 Ocak'tan bugüne totalde %25'lik bir artışa tekabül edecekti. Her ne kadar bazılarınıza mantıklı gelmese de Şubat 15'inde 3321 lira, Mart 15'inde ise 3713 lira ödeme yaptım. Sizce diğer aylarda altın ödemelerim ne kadar yükselir? Veya bu yöntemle yaptığım yatırım size ne kadar mantıklı geliyor? Alternatif tasarruf ve yatırım fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.